Araba hikayelerinden hepinize merhaba. Bugün yalnızım, Ahmet yok. Ee, ben Ayvalık'a geldim. Bu arkamda görmüş olduğunuz yepyeni Volkswagen Golf G T I'yi test etmeye. Aslına bakarsanız tabii ki hepimizin çok sevdiği bir otomobil. Şu anda Ayvalık'ta deniz kenarına çektim otomobili. E, gördüğünüz gibi sörfçüler de yanımızdan geçiyorlar. El sallıyorlar. <laughs> Sağ olsunlar. Evet. Golf G T I sekizinci nesil. İlk nesil çıktığından bu yana kırk beş sene geçti. Gördüğünüz gibi etrafında şöyle bir dönüyorum otomobilin. E, çok da güzel bir koyu gri rengimiz var. E, burada G T I logolarını görüyorsunuz. E, zaten otomobili aslına bakarsanız diğer Golf'lerden ayıran önemli özellik şu yanda gördüğünüz işte Golf G T I. Yine, e, öndeki bu Golf G T I logosu. Evet, tekrardan kamerayı kendime çeviriyorum. <laughs> Beni mi görmek istiyorsunuz otomobili de, demek saçma olur. Tabii ki otomobili görmek istiyorsunuz. Zaten bir sürü şey anlatacağım. Evet, sekizinci nesil söyledik. E, aslına bakarsanız tabii ki yurt dışında çıkalı bu otomobil bayağı olmuştu ama, e, bize biraz geç geldi ve şu anda Türkiye'de satışa sunuldu. Yaklaşık iki buçuk milyonluk bir satış fiyatı var. iki sıfır litre turbo, önden çekişli iki yüz kırk beş beygir gücünde ve üç yüz yetmiş Newton metre bir tork üretiyor. yedi ileri D S G şanzımanı var görmüş olduğunuz gibi. İsterseniz biraz da bakalım. Evet, bu, e, jantlar gördüğünüz gibi enteresan, bütün otomobillerde de bu vardı. Kırmızı kaliperlerimiz var. on sekiz inç Bridgestone'un lastikleri gördüğünüz gibi. E, benim otomobille ilgili en sevdiğim detaylardan biri, e, nostaljik bir detay. Şu görmüş olduğunuz koltuklar Ekose, e, kırmızı gri ağırlıklı. Zaten burada G T I logosunu da görüyorsunuz. E, bu, e, şeylerin içleri de nubuk. Gerçekten bu koltukları çok beğendim. İsterseniz şöyle bir oturalım otomobilin içine doğru. Hatta size bir, e, cold start da yapayım. Böyle tok, hafiften tok bir ses ge-, geliyor, görüyorsunuz. E, zaten Volkswagen'in diğer modellerinden alışmış olduğumuz, e, bu dijital ekranlar var. Burada gördüğünüz gibi bir yine, e, G T I logosu. Otomobili aslında diğerlerinden ayıran küçük küçük özellikler ama Volkswagen bu işi iyi kıvırıyor. E, biliyorsunuz Golf R'da da böyleydi. Otomobilin tasarımında işte R logoları dışında hani normal Golf'lerden çok da farklı bir şey bulunmuyor. Bu otomobil de öyle. Yani arkanıza bir Golf geldiği zaman öyle kafanıza göre takılmayın. <laughs> Golf G T I olabilir. Arkadaki logoya ya da öndeki logoya da dikkat etmek lazım diye düşünüyorum. Ben bu Ekose koltukları çok beğendim. Yani hem nostaljik hem de tasarımına da katkıda bulunuyor diye düşünüyorum. E, oldukça keyifli. E, otomobille İstanbul'dan buraya Geldik işte İzmir otobanının bir kısmını kullandık. Ardından e, virajlı yollarda otomobil deneme fırsatı bulduk. Birazdan zaten buradan çıkacağım. E, size otomobille ilgili detayları e, göstermeye çalışacağım. Baktığımız zaman e, güzel özellikler olduğunu söylemeliyim. E, koltuk ısıtmamız var, e, direksiyon ısıtmamız var. E, baktığınız zaman burada bir e, mod tuşumuz var. Bu mod tuşundan gördüğünüz üzere e, Eco modunu seçebiliyorsunuz. Comfort modunu seçebiliyorsunuz. Ben Sport'ta geldim. Sport modu var. Bir de e, isterseniz tekrar size basarak göstereyim. E, kişiselleştirebiliyorsunuz. Bu da güzel detaylardan biri. Bu arada otomobilde bir launch kontrol de var. Ee, onu da nasıl çalıştırdığımızı size göstereyim. Araç bölümüne giriyorsunuz. Böyle bir şey çektiğiniz zaman frenler var. Orada e, E S C sistemini kapalı hale getiriyorsunuz. Otomobil sporttaysa eğer sol ayağınızla frene sonuna kadar basarken gaza da sonuna kadar basıyorsunuz. Frenden çek. Zaten bu ekranda bir şey çıkıyor. Şimdi birazdan size onu da göstereceğim. Sol ayağımla frene basıyorum. Görüyor musunuz? Şimdi birazdan sonuna kadar gaza basacağım. Ee, şu önümdeki arabalar da gitsin. Arkamda araba yok. Ee, şimdi gaza basmaya başladım. Görüyorsunuz launch programı etkin. Çektim ve otomobil launch'la kalktı. Ee, gördüğünüz gibi de e, sıfır yüze ulaştık. Bu gösterge tablosundaki özelliklerden bahsedeyim. E, View tuşuyla kendi isteklerinize göre ayarlayabiliyorsunuz. Bakın size şimdi canlı canlı gösteriyorum. Bir kez daha bastım. Yine değişti. Bir kez daha bastım. İşte böyle G T I logosu petekli. Mesela ben en çok bu tasarımı beğendim. Ortada büyük bir devir saati oluyor. Ee, bir kere daha bastığım zaman e, normal klasik tasarıma dönüyor. Bir de demin de gösterdim, tekrar başa döndük. Mesela işte şarj basıncını gösterebiliyor. Şurada görüyorsunuz turbonun bastığı basıncı gösteriyor. Bakın gaza basıyorum, işte e, yükseliyor vesaire. Onun dışında burada e, anlık olarak gücü görebiliyorsunuz. Vites göstergesini yapabiliyorsunuz. Onun dışında tur sayıcı da var bu otomobilde. Onu da söyleyelim. Buraya gördüğünüz gibi pistteyseniz eğer e, turu da e, tutabiliyorsunuz. Bayağı güzel özellikler var. Oyuncaklar var. Oyuncakları seviyoruz biliyorsunuz. E, G ölçerimiz var burada bir tane. Gördüğünüz gibi. Bakın şuraya çıktı. G ölçer var. Sol tarafa bastığınız zaman da bu sefer soldaki özellikleri görüyorsunuz. İşte mesela o an anlık güç. Mesela işte burada çalışma sıcaklıklarını gösteriyor. Görüyorsunuz gene. Ee, onun dışında işte asistanlar, depo göstergesi, vites göstergesi, tüketim verileri vesaire e, gibi özellikler var. Gördüğünüz gibi aslında oldukça zengin bir menüsü var diye düşünüyorum. Yani bana öyle geldi en azından. Onun dışında isterseniz otomobili bir çalıştıralım. Oradan da çıkalım, bir otomobilin sürüş dinamiklerine bakalım.
Evet, otomobille sürüşe başladık. Aslına bakarsanız tabii ki ben buraya kadar, yani Ayvalık'a kadar İstanbul'dan hem otobanda kullandım, İzmir otobanında, hem de e, ayrıldıktan sonra Balıkesir'den sonra e, böyle virajlı, hafiften virajlı yollarda kullandım otomobili. Dolayısıyla biraz bilgi sahibi oldum ama sizlere de biraz anlatayım istiyorum. Öncelikle şunu söylemek lazım. iki litre iki yüz kırk beş beygir gücünde bir makine olduğunu söyledim. üç yüz yetmiş newton metre tork üretiyor ve e, sıfırdan yüz kilometre hıza altı nokta dört saniyede ulaşıyor. E, tabii ya gerçekten keyifli bir otomobil. Onu söylemek lazım. Çünkü e, beklediğimden çok daha istekli hızlanıyor. Onu söylemek lazım. Çünkü e, özellikle otoban kullanımlarında insan şey diye düşünüyor. Yani gücü veya e, isteği biraz kesilecekmiş gibi geliyor ama asla kesilmiyor. Yani şöyle söyleyeyim size. Hani bu hızları vermek ne kadar <laughs> doğru bilmiyorum ama e, otobandaki İzmir otobanını bilenler bilir. Şöyle hafiften yokuş eğimli yerlerde bile hızlanmaya devam ederek iki yüz elli iki yüz altmışa çıkıyor otomobil. E, dolayısıyla gücü hiç kesilmiyor. Yani bakarsan rakamlar işte e, iki yüz kırk beş beygir, üç yüz yetmiş Newton metre tork. Hani günümüzde çok iddialı rakamlar olmayabilir ama Golf G T I işte burada farkını ortaya koyuyor. E, e, dediğim gibi yedi ileri bir e, şanzımanı var. D S G çift kavramalı. Gayet başarılı. Özellikle de dikkatimi çeken şeylerden biri otoban kullanımları için söylüyorum. E, otomobilde e, mesela işte yüksek hızlara çıktınız, ardından mesela yüz elliye düştünüz. Gerçekten sanki böyle yetmişle gidiyormuş gibi hissediyorsunuz. Zaten iki yüz yirmilerde vesairelerde de e, hissi çok iyi. Yani otomobil hızı çok az hissettiriyor. Enteresan. E, ne zamandır böyle bir şeye dikkat etmemiştim. Hani bunu eskiden söylerdik. O hızı az hissettiriyor vesaire. Bu gerçekten önemli bir detay gibi geldi bana. Onun dışında önden çekişli bir otomobil. Tabii ki Golf R'daki dört çeker yok bu otomobilde. Çünkü Golf R e, besin skalasının bir üstünde yer alıyor. Ama bu otomobilde özellikle de elektronik kilitli diferansiyeli sayesinde bayağı iyi e, sürüş hissi veriyor. Bu arada otomobilde tabii ki e, ayarlanabilir süspansiyon olduğunu da söyleyelim. Sport modunda, özellikle şu anda ben sportta kullanıyorum. Bayağı sertleşiyor otomobil. Bunu otobanda daha iyi anlıyorsunuz. Yani mesela şu an biraz belki sekmelerin farkına siz de varıyorsunuzdur. Şurada yer alan mod tuşundan bakın konforu aldım. Ee, hemen o sekme özellikle otobanda çok değişiyor. Ee, konforu aldığınız zaman bütün gaz tepkisi, direksiyon tepkisi, bak motor sesi de azaldı, fark ettin mi? Ee, Çünkü yani benim kulağıma geliyor, inşallah siz de duyuyorsunuzdur. Motor sesi azalıyor. Tekrardan e, sporta alalım. Zaten hemen süspansiyon böyle bir sallanmaya başlıyor şu anda. E, şeytan sofrasına kadar geldim. Buradan geri döneyim. E, aşağı doğru inelim hep beraber. E, güzel de bir geri görüş kamerası var bu arada, onu da söyleyeyim. Şimdi hazır görmüşken size onu belirteyim. E, ya otomobili beğendim ben. E, gerçekten yani şurada bir tane bize bir gördüğünüz gibi bir el kitapçığı verdiler. Bu el kitapçığında e, size buradan fiyatını da göstereceğim. iki milyon beş yüz kırk beş bin lira. E, aslına bakarsanız e, bu sınıfta da yani e, şimdi iki litre olan ve C segmentinde olan Honda Civic Type R var Türkiye'de. E, onun fiyatı üç nokta altı falan da yanlış hatırlamıyorsam. A kırk beş A M G var, Golf R var, e, Audi S üç var. E, yani iki litre olup C segmentinde yer alan ama onlar tabii ki e, üç nokta altılar, üç buçuklar o civarlarda fiyatları var. E, iki buçuk milyon bandında bir otomobil yok. E, bir aşağıya geldiğimiz zaman e, Hyundai i yirmi N var. O da bir nokta altı litre olduğu için biraz daha hesaplı. E, o da bir nokta üç milyon civarında bir fiyatı var. Yani baktığımız zaman Golf G T I aslında e, tek kalıyor bu fiyat skalasında. Yani bu açıdan da enteresan bir e, durumda olduğunu söylemek lazım. Yani e, şu anda Türkiye'de hot hatch diyebileceğimiz otomobiller arasında bütçenize göre bir nokta üç ile işte üç buçuklar üç nokta altılara kadar bir e, fiyat skalası var. Golf G T I bu e, skalanın ortasında yer alıyor. iki buçuk milyonluk iki beş yüz kırk beşlik fiyatıyla. E, donanımı da çok zengin. Söylediğim gibi otomobilde neredeyse yok yok. E, onun dışında güzel de bir, e, onun dışında şöyle bir size arabanın anahtarını da göstereyim. E, baktığımız zaman normal Volkswagen Golf anahtarı ama güzel şöyle bir e, G T I e, şeyi eklemişler, anahtarlığı eklemişler. O da hoşuma gitti. Yani otomobili e, böyle değişik aksesuarlarından biri olduğunu söyleyelim. İsterseniz şuradaki bilgilerden biraz daha size e, bilgi vereyim istiyorum. Aslında tabii şunu söylemek lazım. bin dokuz yüz yetmiş altıdan bu yana üretilen bir otomobilden bahsediyoruz ve birinci nesili yüz on beygir. Şu anda benim kullandığım iki yüz kırk beş beygir. Yani e, iki kattan daha fazla bir güç artışı olmuş. Bence bu e, önemli bir detay. Ve e, bin dokuz yüz yetmiş altı yılında hedefleri beş bin adet G T I üretmekmiş. E, bugüne kadar iki nokta dört milyondan fazla G T I üretilmiş gibi bize güzel böyle size de iletebileceğimiz güzel bir bilgi e, dağarcığı vermişler. Onun dışında bakıyorum. Tabii bu otomobilin en önemli şeylerinden biri geliştirilmiş şasi sistemi. E, Dolayısıyla bu da işte benim demin anlattığım e, viraj performansını arttıran şeyler ve de en önemlisi tabii ki elektrohidrolik diferansiyel kilidi. Ön aksta yer alan elektrohidrolik prensibiyle çalışan, çekişi koruyan bir sistem. Böylece otomobil e, virajlarda oldukça etkili bir şekilde e, size e, performans sunuyor. Bu otomobilde aynı zamanda araç dinamikleri yöneticisi adı verilen, işte Vehicle Dynamics Manager diye e, adlandırılan bir sistem de var. Bütün bu saydığım sistemleri koordineli bir şekilde otomobilin kullanmasını e, sağlıyor gibi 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 özellikler var. E, Volkswagen Golf G T I benim hoşuma giden bir otomobil oldu. E, tabii ki bu lansman sürüşü olduğu için çok da fazla detaya girmiyoruz ama muhtemelen ileride e, otomobili alıp bir de piste deneriz. Çünkü e, pistteki dinamikler de daha farklı, daha e, keyifli oluyor. Buradaki normal trafiğe açık yollarda otomobili belli sınırlara kadar biliyorsunuz zorlayabiliyoruz. Gerçi <laughs> İzmir otobanında biraz maksimum hızlara çıktık, onu söylemek lazım. E, Ayvalık'taki test sürüşümüzün sonuna gelelim.